Sorumluluk duygusu gerçekten insan için çok önemli bir duygu. Elinizde bir problem mi var? O problemi çözebilmek için her şeyden önce problemi kabul etmeniz ve bu konuda sorumluluk duymanız lazım. Şairin dediği gibi kim var denildiğinde sağına soluna bakmadan ben varım diyebilecek insanların yapabileceği bir şey ve atabileceği bir adım. İşte dünya tarihi ve özellikle bizim tarihimiz bununla ilgili pek çok örneklerle doludur. Bu örneklerden birisi gerçekten hem yürek burkucu ve bir o kadar da insanı onurlandırıcı bir durumdur. Hemen sizleri yirminci yüzyılın başına götürmek istiyorum. bin dokuz yüz on sekiz yılı Osmanlı Devleti girdiği savaşta mağlup olarak ayrılmıştı. Sadece Osmanlı Devleti değil, bağlı olduğu devletler grubu yani ittifak grubu savaşı kaybetmişti ve şartları çok ağır bir anlaşma imzalamak zorunda kalmıştı. Mondros Ateşkes Anlaşması. Mondros Ateşkes Anlaşması'nın bazı maddeleri gerçekten Osmanlı topraklarında yani Türk yurduyla ilgili karanlık düşünceler taşıyanlara imkan vermekteydi. İşte bu karanlık düşünceleri taşıyan işgal kuvvetleri yavaş yavaş Osmanlı şehirlerini ve beldelerini işgal etmeye başladılar. Bu uluslararası hukuka aykırıydı ve kelimenin tam anlamıyla ne insanlığa ne de uluslararası adalete sığmıyordu. Ama bu konuyu giderecek bir nokta vardı. Bu topraklarda yaşayan insanların sorumluluk duygusu ve vatanseverliği. Peki karanlık bir tablo içerisinde, yani ülkeniz işgal edilirken, büyük bir savaş sonrası ülkenizin ordusu dağılmışken, ülkenizin ekonomisi çökmüşken ve bütün millet yılgın ve yorgun bir haldeyken acaba ilk işareti kim verecekti ve sorumluluğu kim alacaktı? Aslında bunun pek çok örneği mevcut olmakla birlikte bir olay ve bir kişi öne çıkıyor ki bu günümüze kadar sembol bir şahsiyet olarak gelmiş ve bizlere tarihin içerisinden seslenerek kendi attığı adımla büyük bir ders vermiştir. Peki olayı izlemeye devam edelim. Türk yurdunun her tarafı işgalciler tarafından adım adım karış karış işgal edilirken kara bir gün geldi çattı. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi. İtilaf devletleri içerisinde yer alan Yunanistan, özellikle uluslararası dengeleri gözeterek ve uluslararası hukuku çiğneyerek İzmir'i, güzel İzmir'i işte bugün de on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü işgal etti. Ama bugünün bir gün öncesi İzmir ahalisi bir toplantı yaptı. Bu toplantıda İzmir Belediye Başkanı Hasan Bey toplanan insanlara bir söylenti var. Yunanlılar yarın şehrimizi işgal edecekler. Ey ahali, gün bugündür. Vatan bizim vatanımızdır ve buna direnmemiz lazım dedi. Hasan Bey'den sonra konuşan bir isim daha çıktı. İsmi, bu genç adamın ismi Hasan Tahsin'di. Hasan Tahsin çok iyi bir eğitim almıştı. Hatta Atatürk'le aynı okulda okumuş, Şemsi Efendi okulunu bitirdikten sonra yüksek öğrenimini tamamlamış ve Avrupa'ya gitmiş. Avrupa'nın sayılı üniversitelerinden birisi olan Sorbonne'da öğrenim görmüş ve vatanına hizmet etmek için ülkesine dönmüştü. Ama devir karanlık bir devirdi. Savaş sonrasıydı ve işgaller çağıydı. Ve gerçekten Türk milletinin varlığı ve yokluğu söz konusuydu. İşgalci devletler Türk milletini yeryüzünden silmek için akıllarına gelebilecek her türlü adımı atmaktaydılar. Çünkü devlet yenilmişti, ordu dağılmıştı, halk yoksul düşmüştü. Ama bunların hiçbirisi genç Hasan Tahsin'i ilgilendirmiyordu. O sağına ve soluna bakmadan ben varım, burası benim vatanım ve ben vatanım için bütün sorumluluğu üzerime alıyorum demişti. O akşam, o toplantıda Belediye Başkanı Hasan Bey'den sonra konuşma yapan ve İzmir ahalisini işgale karşı direnmeye çağıran işte bu genç kişiydi. Ve sabah yedi otuza kadar gözüne uyku girmedi. Pırıl pırıl takım elbiselerini giydi ve güzel İzmir'in kordonunda beklemeye başladı. Evet, söylentiler doğru çıkmıştı. Sabah güneşin ilk ışıklarıyla birlikte İzmir limanına yaklaşan işgal kuvvetlerinin gemileri karaya asker indirmeye başladılar. Ne acı manzaradır ki yüzyıllar boyunca Türklerin hoşgörüsü ve adaletli yönetimi altında inançlarına, yaşamlarına ve yaşam tarzlarına karışılmadan yaşayan bazı gruplar işgalci askerlere alkış tutmakta ve çiçek atmaktaydılar. İşte tam o vakitte İzmir halkının, İzmir'deki Türk halkının boynu büküktü, yüreği acılıydı. Bir yandan uğradıkları ihanet, diğer yandan güzel vatanlarının işgalciler tarafından çiğnenmesinin acısını yüreklerinin derinlerinde hissediyorlardı. Ama çaresizdiler. Ordu dağılmıştı, devlet çok ağır bir anlaşma imzalamıştı ve dört yıl savaşan halkta kıpırdayacak bir güç yoktu. Ama bir kişi işte bu tabloyu tersine çevirdi.
Hasan Tahsin kalabalığın arasından işgalci kuvvetleri izledikten sonra kendinden emin adımlarla ileri doğru hamle yaptı. İzmir'de küçük bir gazeteyi, Hukuku Beşer, İnsan Hakları Gazetesi'ni işleten bu genç adam, genç gazeteci, insan haklarının ve vatanının çiğnenmesine asla ve asla razı gelmeyecekti. Görgü şahitlerin söylediğine göre kendisi kalabalığı yarıp ilerlerken şöyle mırıldanıyordu. Hayır, yapamazlar. Bu kadar kolay, ellerini kollarını sallayarak gidemezler diyordu. Ve öne atıldığında karşısındaki işgal kuvvetlerinin bayraktarı olan Efsun alayının bayraktarla göz göze geldi. Ve o sıra silahını çıkardı ve işgalcilere doğrultup ateşlemeye başladı. Ortalık bir anda ana baba gününe döndü. İşgalciler neye uğradıklarını şaşırmışlardı ve kendilerini toparlayıp karşı ateşe başladılar. Hasan Tahsin ateş ediyor, bir yandan da geri çekiliyordu. İşgal kuvvetleri onu takip ediyorlardı ve bir çıkmaz sokakta Hasan Tahsin durdu. O sırada korkuyla pencereyi açmış bir kadın sokaktaki silah seslerine bakıyordu ve Hasan Tahsin'le göz göze geldiler. Hasan Tahsin son cümleleri olarak bu kadına şöyle dedi. Ana, öte dünyada Allah'ın huzurunda şahidim ol. Mermim bitene kadar vatanım için çarpıştım. Tam o sırada artık silahındaki mermisi bitmişti ve işgalciler onu orada yakalayıp şehit ettiler. Hatta günlerce o mübarek naaşını da sokakta bıraktılar ve ondan sonra İzmir'de büyük bir kıyım başlattılar. Peki diyeceksiniz ki ne oldu? Neler olmadı ki? Hasan Tahsin'in işte o gün, o kara günde sıktığı mermiler bütün bir milletin silkinip kendine gelmesini sağladı. Hatta vatan savunması için Ege'nin dağlarındaki Demirci Mehmet Efe bu haberi aldığında şöyle dedi. Madem ki bu genç düşmana silah sıktı, e artık sıra bizde. Durmak yakışmaz. Ve efeleriyle birlikte bundan sonra işgal kuvvetlerine karşı vatan savunması yapmak için harekete geçti. Hasan Tahsin'in bu aldığı sorumluluk ve canıyla sorumluluğa imza atması ve vatanseverliğini göstermesi bütün ülkede bir uyanışı başlattı. İşte artık tablo eskisi gibi olmayacaktı. Hasan Tahsin'in şehit edilmesinden tam dört gün sonra yine sağına soluna bakmadan ben varsam vatanım var, başka kimseye gerek yok, bu işe ben adım atacağım diyen Birisi de Bandırma vapuruna binmiş, İstanbul'dan ayrılarak bütün sorumluluk duygusuyla Samsun'a doğru yola çıkmıştı. İşte bu da milli mücadelenin önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tü. Toparlarsak, sorumluluk almak, vatan için öne atılmak ne değiştirir ki demeyin. Atacağınız bir adım tarihi yerinden değiştirebilecek bir adım olabilir.